Burak bakacağım.
Evet.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasıl ıslatıyorsun? Ona terbiyesiz şeyler söyleyecek. Birkaç defa daha çırpacağız. Hı hı. Ve bütün topaklıkları gidene kadar.
Bu video neden erotik hale getirildi?
Yani manzarası güzel, şeyi güzel. Beraber vakit geçiriyoruz. Hani o davet etti.
Sahte Windows değil ya ben...
Beyler bir şaka yapacağım. Emir eğer büyük yerdeysen yayının kapama emri. Büyük yerdense Jare'nin götünden gelmiştir.
Aç veya siktir konuyu kapat. Spordayken kavurmalı pilav yiyebiliyor musun?
Ulan tamam amına koydum. Kız sana nude atacak tamam vallahi bir dur ya.
Kanka mesaj okuyorum, ne yapabilirim? Kız da değil konuşuyorum.
Kardeşim yayındasın şu an, bana da mesaj geliyor, ben okumuyorum.
Çok da sikimli.
Saygısızlık ediyorsun şu an.
Aynen öyle.
Bizi geçtim. Chat'teki dokuz bin dört yüz elli beş kişiye saygısızlık ediyorsun.
Ayıp lan sana. Yuh lan.
Yuh ya.
Evet, özür dilerim, ben sizin mesajlarınızı...
Bu ne, sen harbi kırık bir adamsın. Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Sen gaysin, sana bir şey olmaz. Tamam ben gayim, bana bir şey olmaz. Ama ne? Lan sikerim belanı. Am
Ha, tır sürüyorum, biseksüelim, homoseksüelim, metroseksüelim, kendi seksüelim, şangırseksüelim. Ha.
Abi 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 dur. Abi dur tamam özür dilerim. Abi. Tır seksüelsin abi. Abi sen tır seksüelsin.
Evet.
Ben de diyorum Icardi şey editi nerede kalmıştı?
Kızım üstünü değiştirsene, böyle mi gideceksin eve?
Ana taciz suç mu ya?
Oh yes. Samimiyet olmasa öyle şey yapılır mı? Samimiyetten, samimiyetten oğlum o.
Söz hakkı sendeyse bak. Şimdi anlatıyorum.
<laughs> Oh yes ne ya?
Aylin'e gittim. Bu gelip Aylin'i öldürdü. Dedim ki ben kadınları öldüreceğim diye. Bunu
Ya nasıl konuşuyorsun oğlum? Yayındayız ya. Amına koyayım ne diyorsun ya? Bir de açıklamaya bak. Oyunda yani diyor. Yok bir de gerçekten öldürsün amına koyayım. Tövbe estağfurullah.
Ya.
Ben verdim. Niye Mert'e veriyorsun? Lan Nesrin deyip Mert'e niye veriyorsunuz oğlum?
Küçük piçi dinleyecek misiniz lan dördüncü oyun?
Ulan küçük piç dediğin yirmi beş yaşında sikik.
Bana, bana kimse gelmedi.
Spark hoş geldin.
Düz devam et.
Foru nasıl atlayarak okudum.
Yol önüm bloklu benim önüm.
Tunan teşekkür ederim. Ha oyun bu mu? O şeye benziyor.
Çıkın oradan. Çık.
Al o zaman yarram.
Amin. Abi. Ya adam yine içine sıçtı.
Ya öldü yere bak.
Siktir. Animasyon söyle.
Yapıyor yumruğuyla böyle.
Tamam şey e, yuvarlak iç deliğe kare giriyor. Diğerini söyle.
Kare giriyor ne? Bir tane vardı.
Abi yani amına koyayım.
Güzel Emirhan.
Bunlar birer birer buton. Kare, yuvarlak. üçgen, beşgen.
Tamam o zaman Bir ilk kareye bas. Şimdi üçgene bas. Şimdi piyona bas.
Ee, piyon yok bende.
Göt plak. Tamam.
Okey,
Ee, şimdi böyle ortası delikli parmak gibi de duruyor ama vibratör dediğim şey yani.
Tam Exeki bu arada. Ekip oyun kaç kişilik oyundu bu? Ya.
Ya inanır mısınız? Bu Eray bir baltaya sap olamam. Neden diye sorarsanız adam sadece oturuyor, bir bok yapmıyor, sadece video. Bu ne lan böyle? Çoluk çocuk lan bu Eray.
Hadi!
Aha. Eray sadece video mu izliyor?
Lan bu şeymiş amına koyayım. Amına koyayım, amına koyayım.
Yani o zaman evet.
Böyle savaşa mı gidiyorlar amına koyayım?
Hayır çünkü
yüzde yetmiş sekize düştü kanımdaki oksijen şu an. Ölüyorum. Erlik.
<laughs> Evet.
Seni seviyorum. Alper Çağlar.
Hiçbir şey olmayacak merak etme. Hemen yayında hemen yayında asılmaya başla. Benle hayatına adrenalin gelsin. Ee, yaşa. Yaşa.
Daha üçü çekme. Daha üç hiçbir zaman iyi bir film olmayacak.
Crank'i mi çekiyorsun amına koyayım? Nasıl adrenalin için?
Hayattan çıkış yapıyorum kardeşim. Herkes kendine iyi baksın.
Ahmet, Ahmet dediğimi yap.